Sonra ona ben orada yemek istemiyorum dedim. O da neden orada yemiyorsun? Daha geçen hafta yemiştin. Sevdiğini sanmıştım dedi.
Hey! Hmm.
Teşekkür ederim.
Alın bakalım.
En, kız günü heyecan verici olacak sanmıştım. Sprig'le sen hep saldırıya uğruyor veya birilerine yem oluyordunuz.
Evet ama isteyerek değil. Sence de bu harika değil mi? Cep sümüklerinden ve tükürmekten iyidir. Affedersiniz efendim, bu çörek neli acaba?
Ay, onlar bok böcekli.
Çok iyi.
Burnumu başkalarının işine sokmayı sevmem. Ama eğer kız günü yapıyorsanız tam vücut masajı yaptırabileceğiniz harika bir yer biliyorum. Hmm.
Ne? Masaja bayılırım. Bizim oradayken hep yaptırırdım.